Tamam, o zaman bozmayalım planlamayı. Hocam burası temiz. Tekrar gelecek misin buraya?
Atış bölgesine gidebilirsin.
Devam edin, 9'a deneyim ilerliyoruz.
4 numara indirmesini tamamladı. Sağa dönüşte kalkıyor.
Yere
Sırt hattındasınız, doğru mu?
Doğrudur, doğrudur. Tam istikametinizdeki sırt hattındayız.
Aşağı kaçıyor bak, aşağı kaçıyor abi.
Ayrıca burunun batı kısımdaki çukur var.
İki kişi, birisi aşağı kaçıyor.
Sıkı ormanın içinde 10 kişilik bir grup var.
Birisi yattı oraya, birisi aşağı kaçtı şurada.
Anlaşıldı, takip edin atışları, aradaki dereye attık.
İyi gitti, çok iyi gitti, hepsi tam tepesine. Kayıttayız. Bak artı işareti koydu bir tanesine. Birisi orada, birisi de şurada. Aşağı gitti. Biraz daha sağ yukarı abi. Çok yakına düşüyor ama ya bu ev.
Kaçıyor 3 kişi. Aşağı doğru mu kaçıyorlar? Daha atışın olduğu yerde, atışın olduğu yerde 3 kişi. Direkt at oraya. Aşağı doğru kaçmaya çalışıyor. Bak büyük bir mağara var.
Burası mı abi?
Evet bak orada barınak var.